Dostlar merhaba, herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Bugün arkadaşlar bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Birinci sınıflar hakkında. Bu karşılaştırmayı da kendi tecrübelerimden yararlanarak yapmak istiyorum. Türkiye'de üç kez birinci sınıf okutmuş bir öğretmen olarak ve İsveç'te birinci sınıflarla çalışmış birisi olarak biz nerede hata yapıyoruz? Ben şöyle düşünüyorum. En sonda söylenecek kısmı en başta söyleyeyim. Ben hata yaptım, biz hata yaptık ve hala hata yapmaya devam ediyoruz. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de devlet ders kitaplarını İsveç'te olduğu gibi ücretsiz bir şekilde öğrencilere veriyor. Ama biz o devletin verdiği ders kitapları yeterli olmaz, çocuklar daha iyi öğrenemez diye çocuklara yardımcı kitaplar alıyorduk. Bunun yanında çocuk eve gittiği zaman çok fazla ev ödevi veriyorduk. Yine aynı amaç doğrultusunda çocuk daha iyi öğrensin, daha hızlı öğrensin diye. Bunun dışında okulda etütler oluyordu ders bitiminde. Bunun dışında kurslar oluyordu. Daha farklı şeyler. Yani arkadaşlar biz Türkiye'de gerçekten çocuklara çok fazla yüklendik, çok fazla yüklenmeye devam ediyoruz. Burada nasıl? Sadece bir tane ders kitabı var ve o ders kitabından öğrenciler okuma yazmayı çok güzel bir şekilde öğreniyorlar. Bir yardımcı kitap asla. Ev ödevi asla. Çocuk sekizde derse başlıyor, bir buçukta bitiriyor. E bu çocuk da öğreniyor. Bizim aşırı yüklendiğimiz çocuk da öğreniyor. Ama biri mutlu bir şekilde öğreniyor, eğlenerek öğreniyor, keyif alarak öğreniyor. Bizdekiler anne babanın aşırı yüklenmesiyle eve gelen çocuk yorgun gelmiş zaten. E, aşırı bir yüklenme yapıyoruz. Çünkü anne baba da verilen ödevleri bir an önce yetiştirmek istiyor. E, çocuk zaten akşama kadar okulda yazıyor. Bir de eve geliyor. Ev ödevleri. Tabii ki bunu her öğretmen yapmıyordur. Yani ev ödevini hiç vermeyen veya çok az veren öğretmenler de vardır. Ama genelde işte dediğim gibi o daha iyi öğrensin düşüncesi e, biz öğretmenlerin e, çocuklara daha fazla yüklenmesine, anne babanın daha fazla yüklenmesine neden oluyor. Bunu arkadaşlar biraz e, azaltmakta fayda var. Bu konu nereden aklıma geldi? Yani takip ettiğim çok öğretmen hesabı var. Orada da görüyorum işte öğretmenlere soruluyor ev ödevlerini kaçta yapmamız lazım, nasıl yapmamız lazım? İşte öğretmen diyor çocuk eve gelsin, biraz dinlensin, ondan sonra işte bir, bir buçuk saat ev ödevini ayırın. Yani şimdi İsveç'te bakıyorum ve burada verilen tavsiyelere bakıyorum. Bu arkadaşlar gerçekten hata. Paniğe gerek yok, korkuya gerek yok. Ee, çocuk eninde sonunda okuma yazmayı öğreniyor arkadaşlar. Önemli olan o çocuğa o temel kuralları, eğitim kurallarını vermek. Bu karşılaştırma yapmak istedim. Çünkü artık birinci sınıflar okuma yazma sürecine girdiler. Şu anda hem öğretmenler hem aileler stresli olabiliyor.
En azından e, böyle bir karşılaştırma yaparak e, paniğe gerek olmadığını, rahat olmamız gerektiğini ve çocukların çocukluğunu yaşamasına müsaade etmemiz gerektiğini, çocuklara aşırı yüklenmememiz gerektiğini sizlerle, siz değerli dostlarla paylaşmak istedim. İyi hafta sonları diliyorum.